Sevgili arkadaşlarım, ben sözcük türleriyle alakalı daha önce videolar hazırlamıştım. İsim, sıfat, zamir hepsinden birer video hazırlamıştım. Soru çözümü de vardı ayrı bir videoda. Çok fazla ayrıntıya girmişim. Arkadaşlarımın ve öğrencilerimin böyle bir eleştirisi oldu. Ve dedi ki hocam siz bunları öz bir şekilde e, tekrar böyle video şeklinde bize hazırlar mısınız dediler. dediler. Ben de tamam dedim, olur, başım gözüm üstüne dedim ve böyle bir video hazırlamaya yöneldim. Bu videoda arkadaşlar isimler ve sıfatlar konusunu anlatacağım ve çok fazla kalem oynatmayacağım, özünü, önemli kısımlarını vereceğim size. Hazır mısınız? Haydi başlayalım o zaman. Arkadaşlar isim yani ad, varlıkları, kavramları ve yerleri karşılayan sözcüklere isim denir. İsimler kim, ne, neresi sorularına ve bunların ekli hallerine, şekillerine cevap verir. Yani kimin, neye, nerede, kiminle, neyle, nereden, neyi, nereyi gibi arkadaşlarım. Bu soruların cevabı ne oluyor? İsim oluyor. Peki o zaman uygulayalım. Ne şair ağlar, ne şair yaş döker, ne aşık ağlar. Evet, döker. Kim döker? Şair. Ne döker? Yaş. Ne aşık ağlar. Ağlar ağlamaz fiil. Kim ağlar? Aşık. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Tarihe karıştı eski sevdalar. Karıştı. Neye karıştı? Tarihe isim. Ne karıştı? Eski sevdalar. Arkadaşlar iki üç tane kelime varsa son kelimesi önemli. Sevdalar. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bakın burada yok. Seslenir. Nasıl seslenir? Nasıl çağlar? Burada isim yok. Bir sağa bir sola çoban çeşmesi. Çoban çeşmesi, bakın çeşme isim. Ne çeşmesi? Çoban. Nereye? Sağa. Nereye? Sola. Bir birler tabii ki isim değil. Evet. O zaman sevgili arkadaşlarım hatırlayalım. Evet. Ağlar. Kim ağlar? Aşık. Döker. Ne döker? Yaş. Kim döker? Şair. Tarihe karıştı. Karıştı. Karışmadı fiil. Neye karıştı? Tarihe. Ne karıştı? Eski sevdalar ama son kelimeyi alıyoruz. İki kelime geçerli olmuyor. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bir sağa bir sola çoban çeşmesi. Nereye? Bir sağa ama sola, sağa. Ne çoban çeşmesi, ne çeşmesi çoban. Bunlar arkadaşlar isimdir. Unutmayın kim, ne, neresi soruları ve bunların ekli şekilleri.
Peki isimleri sınıflandıralım hemen. Varlıklara verilişlerine göre cins isim, yani buna tür adı diyoruz. Aynı türden varlıkları karşılayan isimlerde sınıf insan, ağaç. Özel isim bir varlığa özel olarak verilmiş isimlere özel isim deniyor. Samsun, Uludağ, Sevda, Ali, Ayşe, Türkiye, Maviş, Minnoş. Evet, şimdi önemli bilgi yazım kurallarıyla alakalı. Özel isimlere getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Özel isme getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri de ayrılmaz. Çivrile gittim. Bakın çekim eki ayrıldı. Benim oda arkadaşım Çivrilli. Bakın ayrılmadı. Çivrilliydi. Yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri de ayrılmadı. Peki karşıladığı varlıkların sayısına göre biliyoruz zaten, hızlı geçiyorum. Tekil isim tek varlığı karşılar. Arkadaş, ev, araba. Çoğul isim lerler ekiyle yapılır. Ağaçlar, evler, arabalar. Topluluk ismi çoğul eki almadan birçok varlığı karşılayan isimdir. Bunun başka adı nedir diye sorsam ne dersiniz arkadaşlar bakın. Grup adıdır. Unutmayın. Topluluk ismi eşittir grup adı. Toplum, halk, millet, ordu, bölük, sürü. Varlıkların verilişine göre isimler. Somut isim, beş duyu organımızdan biriyle algılanabilen varlıkları karşılayan isimlere somut isim deniyor. İnsan, hava, su, ışık. Soyut isim, beş duyumuzu algılayamıyoruz. Akıl ve sezgiyle var olduğunu biliyoruz. Akıl, mantık, sezgi, rüya, korku gibi. Evet, bakın anlam genişlemesi yoluyla somut isimler soyut isimler yerine kullanılarak mecaz anlam kazanabilir. Ülkemizi aydınlığa götürmek isteyen, götürmek için el birliğiyle çalışmalıyız. Arkadaşlar burada aydınlık kelimesi mesela somut iken soyut anlam kazanmış. Adaletin terazisinin doğru tartacağına inanıyorum. Terazi somut iken soyut anlam kazanmış. Aynı zamanda mecaz anlam. Bu davaya yüreğini koymuş. Yürek somut iken soyut anlam kazanmış sevgili arkadaşlarım. Uyarı. Soyut anlamlı sözcükler somut varlıkları karşılayabilir. Bunun tam tersi. Aşkını kırk yaşından sonra bulmuştu. Aşk soyuttur ama burada insan yerine kullanılmıştır. Sen de şark kurnazına aldanma. Şark kurnaz normalde soyuttur. Burada insanın yerine kullanılmıştır. Yürüyen nefretle kimse çalışmak istemiyor. Nefret, yani sürekli nefret eden insana nefret deniyor. Bakın arkadaşlar. Soyut iken somut varlığı karşılıyor. Hayatım, mutfakta bana yardım eder misin? Hayat soyut iken somut varlığı karşılamış. İyiler, kötüler, evet, soyut iken somut varlığı karşılamıştır. Tamam, isimlerle ilgili bu kadar arkadaşlar. Sıfat yani ön ad, ön ad ismin özelliği ve belirtenidir.
Evet, sıfattan sonra mutlaka bir isim vardır. Sıfatın olduğu yerde mutlaka sıfat tamlaması vardır. Arkadaşlar bazen gerçekten zamir ile sıfatı böyle ayırabiliyoruz. Tamam mı? Sıfatın olduğu yerde mutlaka sıfat tamlaması vardır. Peki sıfatlar isme sorulan nasıl, hangi, kaç, neredeki sorularına cevap verir. İnsanca bir yaşam, yaşam isim, insanca bir yaşam sıfat. Korkulu dakikalar, dakika isim, korkulu dakika, nasıl dakika isim. Güzel günler, gün isim, güzel günler sıfat. Görkemli bir karşılama, karşılama isim, görkemli sıfat, bir de sıfat. Evet. Sıfatlar ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlarım. Niteleme sıfatları, ismin özelliği olan, ismi niteleyen sıfata niteleme sıfatı denir. İsme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Bana kaliteli sorular soruyorsun. Soru isim. Nasıl soru? Kaliteli soru. Bakın önce ismi buldum, gördünüz mü? Dedem ilginç öyküler anlattı. Öykü isim. Nasıl öykü? İlginç öykü. Gördünüz mü? Bir grup oluşturmuş, bir öbek oluşturmuş bakın. Karanlık gecelerin sabahını bekledik. Gece. Nasıl gece? Karanlık gece. Sıfat fiil niteleme sıfatı grubuna girer. Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Gün, doğan gün. Halden anlayan yok arka. Anlayan kişi olsa orada sıfat olur. Bu sıfat değil ama şu anda. Sevdiğim insanlar yanında olduğu, sevdiğim insanların yanında olduğu her yer güzeldir. Sevdiğim insanların yanımda olduğu her yer güzeldir. İnsan, sevdiğim insan. Yer, yanın olduğu yer. Peki adlaşma sıfat nedir peki arkadaşlarım? İsmin yerine kullanılan niteleme sıfatlarına adlaşma sıfat denir. İsmin yerine kullanılan niteleme sıfatlarına adlaşma sıfat denir. Niteleme sıfatları çekim eki alınca adlaşma sıfat olur. Adlaşma sıfat gerektiğinde niteleme sıfat olarak kullanılabilir. Kötü davranışı anlatmadan önce iyi davranışı anlatmalıyız. Bakın bunlar niteleme sıfatı, gördünüz mü? Peki nasıl zamiri, nasıl adlaşma sıfat yaparız? Kötüyü anlatmadan önce iyiyi anlatmalıyız. Hediyelikleri şuraya koyalım. Yani hediyelik eşyaları. Evet. Belirtme sıfatları sevgili arkadaşlarım. Niteleme sıfatı olmayan bütün sıfatlar belirtme sıfatıdır. Belirtme sıfatları isimleri miktar, işaret, belirsizlik ve soru yönlerden belirtir.
Evet, işaret sıfatı isimleri işaret yoluyla belirten sıfatlara işaret sıfatı denir. Evet, işaret sıfatı isme sorulan hangi sorusuna cevap verir? Bu soruyu daha önce çözmüştüm. Bakın soru, bu soru. O güzel kitabı kütüphaneden aldım. Kitabı, o kitabı güzelle belirtme, şey, niteleme sıfatı. Evet, belgisiz sıfat isimlerin nicelik yönüyle belirsizliklerini ifade eden sıfatlardır. Yani belli belirsizlik. Bakın bazı konularda hata yaptım. Konular, bazı konular. Bir takım insanlar huzurdan kaçıyor. İnsanlar, bir takım insanlar. Bunlar nedir? Belgisiz sıfattır sevgili arkadaşlarım. Sayı sıfatı isimlerin sayısal özelliklerini belirten sıfatlardır. Ve arkadaşlar sayı sıfatına sıfatlardan sonra mutlaka isim vardı. Bunu lütfen unutmayın. beş grupta incelenen asıl sayı sıfatı isme sorulan kaç sorusuna cevap verir. üç kişi seksen gün yüz, yüz yıl. Sıra sayı sıfatı isme sorulan kaçıncı sorusuna cevap verir. Üçüncü kişi ellinci gün yüzüncü yıl. Üleştirme sıfatı isme sorulan kaçar sorusuna cevap verir. Biner lira, ikişer kitap, dörder yıl. Kesir sayı sıfatı kaçta kaç veya ne kadar sorusuna cevap verir. Yedide bir ihtimal. Evet, soru sıfatı arkadaşlar bakın. Kendisinden sonra mutlaka isim vardır. İsme sorulan sorulara soru sıfatı denir. Soru sıfatların cevabı da sıfattır değil mi? Ne kadar vaktimiz var? Çok, evet. Nedir? Kaç kişi geldi? Hangi soruyu çözemedin gibi arkadaşlar. Peki bir de ne var? Bazı ki ekleri eklendiği sözcüğe sıfat yapar ki arkadaşlar buna işaret sıfatı deniyor artık böyle. Tamam, işaret sıfatı. Sıfat yapan ki ne yapıyormuş? İşaret sıfatı yapıyormuş. Yarınki maça birlikte gidelim. Yarınki maç. Gözlerimdeki yaşları gizlemeye çalışıyordu. Gözlerimdeki yaşlar hangi yaşlar? Meydandaki kalabalık gittikçe artıyordu. Neredeki kalabalık? İşaret sıfatı oluyor. Önceki araba biraz eskiydi. Önceki araba dedik. Peki. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Sayı sıfatları dışındaki belirtme sıfatları çekim eki alınca zamirleşir. O zaman arkadaşlar işaret sıfatı çekim eki alınca ne oluyor? İşaret zamiri. Soru sıfatı çekim eki alınca soru zamiri. Belgisiz sıfat çekim eki alınca belgisiz zamir. Lütfen dikkat edin. Niteleme sıfatı çekim eki alınca tabii ki adlaşmış sıfat olur. Zamir olmaz. Evet. Bu soruyu çözer misin?
Bunu çözer misin? Gördünüz mü arkadaşlarım? Bazı konuları anlamadım. Hangi arabayı beğendin? Bazı konuları anlamadım. Bazılarını. Hangi arabayı beğendin? Hangisini? Gördünüz mü arkadaşlarım? Yani sayı sıfatı dışında belirtme sıfatları çekim eki alınca zamir olur. Birkaç kişi seni arıyormuş, birkaçı seni aramış. Sözcüklerde küçültme neyle olur arkadaşlar? Cık cık, cace, imsi, imtirak ekleriyle olur. Ufacık, mavimsi, yeşilimtırak, uzunca, irice. Ama arkadaşlar C C eki alan her sözcük küçültme anlamı içermez. Mesela insanca davran. Bu eşitlik anlamı içerir. Evet, delikanlıca cevap ver, eşitlik anlamı içerir. Ölçü bildiren kelimelere geldiği zaman küçültme ekidir. Evet, sözcüklerde pekiştirme yinelemelerle, yani sözcük tekrarıyla yapılır. İri iri taşlar, demet demet çiçek, mi ekiyle sakin mi sakin, zeki mi zeki. Evet, başka, başka arkadaşlar M P R S pekiştirme ön ekleriyle yapılır. Önce kurala uyana bakıyoruz. Sözcüğün ilk hecesi M P R S'den biriyle kapatılıp sözcüğün başına getirilir. Yalnız, yapyalnız, iri, ipiri, yeşil, yemyeşil, diri, dipdiri. Peki bak arkadaşlar, bu ondan biraz daha farklı. Burada aynı zamanda yani ikinci grubumuzda ünlü türemesi oluyor. Yalnız, yapayalnız, gündüz, güpe gündüz. Evet, sağlam, sapa sağlam. Evet, düz, düpedüz gibi. Sonra çıplak, çırılçıplak, ıl eki fazla. Sıklam, sırılsıklam. Karışık, karma karışık. Dağınık, darmadağınık. Parça, paramparça gibi arkadaşlarım.